Herkese iyi günler diliyorum. Emekli Sumeroloji Profesörü Sebahattin Bayram'ın Eskiçağ Tarihi ve Sumeroloji alanları ile ilgili bazı hususlara temas eden videoları çekerek bilgilendirme yapmayı planlıyorum. Bugünkü videoda Eskiçağ Tarihine Farklı Bir Bakış başlığı ile bir konuşma yapmak istiyorum. Eskiçağ filolojisi, arkeolojisi ve tarihine pek çok insan soğuk bakmakta ve mesafeli durmaktadır. Bunun en önemli sebeplerinden birisi bu alanda çalışan uzmanların ya da bu sahayla ilgili hiç ilgisi olmayan kimselerin bazıları tahrif edilmiş, bazıları tahrif edilmiş, gerçekte hiç ilgisi olmayan açıklamalarının onların inançları ile uyumlu olmaması ya da tam aksi istikamette bulunmasıdır. Öyle ki çivi yazılı metinlerde yazılanlara bakılırsa eski çağda yaşayan insanlar pagan inanışa sahip dindar olmalarına rağmen sanki tek Allah inancı ile hiç yaşamamış ya da ona hiç muhatap olmamıştır. Ele geçen arkeolojik ve özellikle filolojik malzemeleri incelediğimizde genel olarak buna benzer bir durum algılanmakta ise de olayın farklı yönlerinin olması gerektiği açıktır. Zira Kur'an'da Allah bir taraftan bazı kavimlerin onlara yaptığı ikazlara, verdiği cezalara, varlığı ve birliği hakkında gösterdiği delillere ve bulunduğu bağışlara rağmen yine de inkarcı olduklarını, diğer taraftan anlatılan kıssalarla hakkında bilgi verdiği hemen her topluluğa peygamber gönderdiğini ifade etmektedir. Elbette söz konusu peygamberler diğer vazifeleri yanında asli işleri olan Allah'ın varlığını ve birliğini kavimlerine anlatmış olmalıdırlar ve bunun bir takım müsbet veya menfi sonuçlarının yazılı belgelerine girmiş olması beklenir. Durum böyle olunca bu eski kavimlerin yazılı belgelerindeki, arkeolojik malzemelerindeki ve mimari kalıntılarındaki pagan inanışı gösteren ya da gösterdiği düşünülen hususları biraz farklı bir bakış açısıyla ele almak gerekmektedir. Bu surette onların semavi dinlerle uyumlu olan bilgilerini ve bilimsel açıdan ulaştıkları seviyeyi daha isabetli bir şekilde değerlendirmek mümkün olacaktır. Nitekim yaklaşık yüz elli yıldır, yani çivi yazısının çözülüp okunması ve bu sahalara nüfuz edilmeye başlanmasından beri Hristiyan ve Yahudi pek çok meslektaş, çivi yazılı belgeler, arkeolojik veriler ve eskiçağ tarihiyle ilgili diğer bilgileri kutsal kitaplarında anlatılanlarla karşılaştırarak sonuçlar elde etmek ve inançlarının doğruluğunu ortaya koymak için gayret sarf etmektedirler. Bu surette ortak bazı noktalar tespit edilmeye ve kutsal bazı metinlerin veya malzemenin kökenine inilmeye çalışılmaktadır. Bu konuda çok eski ve çok sistemli bir yayın olan The Hebrew Union College Annual bin dokuz yüz yirmi dörtten beri, yani yaklaşık olarak yüz yıldır faaliyettedir ve bu dergiyle ilgili şöyle bir açıklama vardır. E, Musevilik, İncil ve Semitik çalışmaların tüm alanlarında bilimsel tartışmalara yönelik uluslararası bir forumdur. Ve bir de şu açıklama var. Yahudi ve akraba araştırmaları, antik ve modern İncil, Rabbinik, dil ve edebiyat, tarih, felsefe, din alanlarındaki bilimsel makaleleri değerlendirmeye almaktan memnuniyet duyarız deniyor. Evet, yaklaşık olarak de bizim kısaca Huca dediğimiz e, bu dergi yüz yıldır bu işleri yapmaya devam etmektedir. İnsanlık tarihini muhtelif dönem ve çağlara ayıran uzmanlar genellikle Avrupalıdır. En azından öncüleri. Ve bunlardan hiç olmazsa bazıları bu işi sadece bilimsel verilere ve bulgulara göre değil, kendi inançlarını, değer yargılarını ve tarihlendirme ölçülerini de dikkate alarak yapmışlardır. Bu sebeple insanlığın yaratılışından itibaren geçirmiş olduğu dönem ya da çağları sadece ve sadece mevcut buluntulara dayanarak tasnif etmek, ister istemez insanı maddeci bir yaklaşıma ve tartışmalı bir takım değerlendirmelere mecbur bırakmaktadır. Aynı ya da benzer buluntuların farklı coğrafyalarda ya da dönemlerde farklı şekillerde izah edilmesi bu anlayışın bir neticesidir. Dahası bu buluntular sadece bulunduğu zaman ve öncesinin bilgileri dikkate alınarak değerlendirilir. Bu bilgilerin aynı ya da farklı coğrafyalardaki yeni buluntularla değişmesi bu alanın tabiatı icabıdır. Bütün zamanları ve coğrafyaları göz önünde bulundurarak yapılacak bir değerlendirme eğer mümkünse elbette daha isabetli sonuçlar ortaya koyacaktır. Netice olarak kutsal metinlerdeki bilgilerin de bu çalışmalarda dikkate alınması gerekir. Ancak bunu yaparken bilgilerin doğruluğunu ve bilimsel çalışmalarda elde edilen verilerle uyumluluğunu ihmal etmemek gerektiği açıktır. Bu vesileyle başlarına gelenler, başlarına gelenler yani tahrif edildikleri bilinmekle beraber Tevrat ve İncil'i bu hususta dikkate alan ama Kur'an'ı önemsemeyen bilim insanlarına rastladığımızı ifade etmeliyiz. Tabi bir de Kur'an'ı yalanlamak ve yanlışlamak için bu tür faaliyetlerde bulunanlar olduğunu da e, biliyoruz. Biz akademik faaliyetlerimizde bu eksikliği gidermek için de bir gayret içerisinde olacağız. Kur'an'ı da bu tür faaliyetler içerisinde değerlendireceğiz, dikkate alacağız.
Gerçekten eski çağda yaşayan insanların yaklaşık beş bin yıl önce matematik, tıp, mühendislik, astronomi, ilahiyat, şehircilik vesaire gibi ilimlere olan vukufiyeti o kadar dikkat çekicidir ki durumu sadece insanların araştırma, bilgi ve tecrübeleriyle açıklamak mümkün değildir.